Hayvanlar arasında en açgözsüzü sivrisinek.
Hı hı. Evet.
En kanaatkarı örümcek.
Örümcek.
Ama finalde açgözlü olan sivrisinek, kanaatkar olan örümceğe yem oluyor.
Örümceği yemiyor. Aynen.
Hadi bu dünyada açgözlü olacaksın.
Aynen öyle.
Kanaatkar olacaksın. Kanaatkar ne? Ya kardeşim, Allah'ın sana vermiş olduğu rızık. Yani insan, Allah-u Teala insanı iki fıtrat üzerine yaratmıştır. Bir zengin, bir fakir.
Evet.
Zengini şükretsin, fakiri sabretsin.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim. Yani örümceğe sabret diyor.
Hı hı.
Öbürüne, sivrisineğe diyor ki şükret diyor.
Hı hı.
Ama açgözlük yapıyor.
Evet.
Anladın mı? Şimdi insanoğlu böyle açgözlü, kanaatkar olmuyor, yetinmiyor, doymuyor.
Evet.
Ve finalde bak şöyle bir şey var. Yani bir şeyi çok heves ediyorsun ya.
Evet.
Bak çok heves ettiğin zaman bu kendi şeyine bak. Kendinden bak böyle. Başkasına bakmaya gerek yok. Kendinden bak. Zengin ve fakir olarak bakma.
Hı hı.
Fakir de olsaydı. Bir şeyi çok istiyorsun ya.
Hı hı.
Ulaşmak istiyorsun. Ulaşması zor.
Evet.
Kimi Ferrari ulaşması zor. Kimi atıyorum bisiklete ulaşması zor.
Hı hı.
Herkesin şartları farklı.
Farklı.
Sen ulaşması zor olduğu şeye ulaşıyorsun ya.
Evet.
Ertesi gün hevesin kalmıyor.
Kaçıyor aynen.
Daha başka şey. Yani doymuyorsun, yetinmiyorsun, ya mutlu etmiyor seni.
Doymuyorsun. Şey, yani biri diyordu ki o Kolomb var ya Kolomb.
Tatmin etmiyor.
Kristof Kolomb o Amerika'yı bulan kişi.
Evet, evet.
Diyor işte Amerika'yı bulduğunda diyor mutlu değil diyor. Amerika'yı diyor ararken mutluydu. Yani, değil mi?
Arayışla.
Bulduğunda o heves kaçıyor artık. Çünkü buldu. Bitti.
Ancak hevesin neden kaçmaz biliyor musun? Eğer Allah'ı bulduysan tamam mı?
Hı hı. Orada heves kaçmaz.
Mutluluğu yakalamışsındır.
Aynen öyle.
Ama biz Allah'tan başka başka ilahlar edindiğimiz için nasıl yani? Evet. Herkesin ilahı başka. Yani nasıl ilahı başka? Kimisi atıyorum zamparalığı çok seviyor.
Paraya tapıyor.
Kimin ilahı zamparalık. Kimi arabayı çok seviyor. Arabasını her gün gıcır gıcır yapar. Kimisi malı mülkü çok seviyor. Öyle ya.
Hı hı.
Mal biriktiriyor. Kimisi parayı çok seviyor. Para biriktiriyor.
Var.
Peki seninle devamlı meşgul olan, sen neyle meşgul olduğunu düşünsene. Neye inanmış olursun? Neye tapmış olursun?
Yok verdiklerinin nefesi.
Allah senden istedikleri şey ne? Bunlar değil. Allah senden ne istiyor?
Yani İslam şartı 5.
5.
Bazı kişiler mesela diyor İslam şartı 5. 5'te kalma. Ya kardeşim Kur'an'ın hepsi farz. Ama şöyle bir gerçek var burada. Nasıl var? Şimdi bazı şeyler var. Kur'an'da hüküm var değil mi?
Hı hı.
Bazı hükümler var. Namaz kılmazsa hesap sorarım senden diyor Allah-u Teala.
Evet.
Oruç tutmasa hesabını sorarım senden diyor.
Evet.
Mal verdiyse sana, zenginlik verdiyse, zekatını vermediyse hesabını sorarım senden diyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hacca gitmediysen eğer şartların oluştuğu halde sen benim emrime ben daha taş parçası mı seçeceğim?
Gitmedi.
Hayır, emri yerine getireceğim.
Aynen.
Gitmediysen hesabı sorarım sana diyor. Ama bazı hükümler var. Onları yapmazsan bir yükümlülüğü yok. Yaparsan senin için iyi, yapmadığın şartlarda sana bir zarar yok. Hesap sorulmuyor.
Hı hı.
Ama onun aksi yönde yaparsan sana hesabı sorarlar. Hüküm verilmiş orada. Anladın mı?
Hı hı.
Mesela örnek vereceğim şimdi. Yoldan taşı da kaldır diyor.
Hı hı.
Bu taşı kaldırmadın. Niye kaldırmadın diye sana hesap sor. Ama kaldırdığın zaman sana sevap veriyor.
Evet.
Mükafatı var. Ama niye kaldırmadın noktasında yani kaldırman iyi bir şey. Ama yapmazsan bir yükümlülüğü yok.
Yükümlülüğün yok.
Ha, sana bir zarar yok. Şimdi Kur'an hepsi sana hükümdür. Senin yaşamak için, tamam mı?
Hı hı.
Nasıl bir Müslüman, nasıl bir insan, Müslümandan diye ziyade nasıl bir insan olman gereken sadece İslam'ın şartı 5 farz değil. 32 farz var, 54 farz var değil mi?
Hı hı.
Kul hakkı yemeyeceksin.
Hı hı.
Anladın mı? Anneye baba iyilik edeceksin, yetimi okşayacaksın, kollayacaksın. Bunlar da farz.
Evet.
Bunlar da sana emir. Komşundan haberdar olacaksın.
Evet. Yakın yakınlarına bakacaksın.
Öyle mi? Evet, akrabayı ziyaret edeceksin.
Bayram yapacaksın.
Bunlar hepsi farz.
Aynen.
Ama niye yapmadın diye sana biz dayatması yok.
Yok.
Ha dersin ki bana olursa atıyorum akrabaya gitmedin.
Küsüz.
Sıla-i Rahim.
Mesela.
Sıla-i Rahim Allah-u Teala ne diyor? Sıla-i Rahim'i zaten mümkün mertebe emrediyor.
Evet.
Sıla-i Rahim yapın diyor. Peki yapmadın. Şunu diyebilirsin. Ya kardeşim ben sıla-i Rahim yapıyorum ama gittiğim ortam, akrabam benim psikolojimi bozuyor.
Evet.
Fikirlerimiz uyuşmuyor.
Ya da dini yaşantısı çok düzgün değil.
Yani benim bazı görüşleri uyuşmuyor.
Olabilir.
Yani dini yönden, dünya görüşü yönünden, tamam mı?
Hı hı.
Bana bir şey katmadığı için ben bundan uzak durmaya çalışıyorum diyebilirsin.
Aynen. Olabilir.
Bu mazerettir. Ha, ama sana farz etmiş değil mi?
Hı hı.
Ama bazı hükümler vardır. Seni mecbur yapman gereken şeyler vardır. Bazı şeylerde yapmasan da bir kaybı yok. Mesela bazen derler ya, mesela bu dua edersen 100 şehit sevap alırsın.
Hı hı.
Atıyorum böyle çok ayetler, dualar var mesela atıyorum.
Görüyoruz.
Hocalar da anlatır mesela.
Hani yaparsan dua ettik yani zarar var mı?
Yok.
Öyle bir şey yok. Eyvallah tamam olmasın.
Tamam.
Velev ki öyle bir şey 100 şey sevabı yok örnek veriyorum.
Tamam.
Ben o dua ettiğimde bir zararım var mı?
Yok.
Veya ettiğimde karım var mı? Var.
Var.
Ettiğim için bir karım var. Ama etmediğim için bir zarar yok. Yani bazı insanlar mesela şöyle bir şey ya, Kur'an'ı mealden hadisler ayırıyor ya.
Hı hı.
Kur'an. Eyvallah. Kur'an. Kur'an her şeyden önde gelir.
Evet.
Ama Kur'an'ı sana sen anlayamazsın. Nasıl anlayamazsın abi? Anlayamıyorsun. Keza anlatsaydık zaten toplum böyle olmazdı.
Hı hı.
Bunu sen diyorsun ya, bana karşı geliyorsun ya. Sen yanlış yapıyorsun. Kur'an diyorsun ya önde.
Hı hı.
Kur'an herkes anlar diyorsun ya. Heh, sen anlamamışsın işte. Peki sana anlatabilen kim göndermiş? Resulullah göndermiş.
Evet.
Onu eğer onu da mı anlayamıyorsun? Çünkü niye? Eğer anlasaydın bugün hadisini inkar etmezdin.
Evet.
Öyle mi? Anlasaydın bugün sünneti inkar etmezdin. O zaman sana o peygamberi anlayan sahabe var. Değil mi?
Onların hayatta o.
Onu göndermiş sana.
Aynen öyle.
Peki sahabeyi de anlayamıyorsun. Çünkü niye? Sahabe peygamber ne yaptıysa aynısını yapmış. Bir gün bak nasıl aşk. Bak gerçekten bu aşk sahabelerde. İsmini hatırlayamayacağım şimdi de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte bir şey anlatacakmış.
Hı hı.
Herkes bir yere oturmaya çalışmış. Biri oraya, biri buraya, biri oraya, biri buraya derken bir hafif mescidin içerisinde bir kargaşa olmuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir nidada bulunmuş. Herkes demiş bulunduğu yere otursun bir şey anlatacağım. Bu lafı söylemiş. Bir tane sahabe yolda gelirken bu sesi, bu sözü yolda duymuş. Küt yolun ortasına oturmuş. Şimdi oradan birisi geçerken demiş ki ne yapıyorsun burada? Resulullah böyle böyle dedi. Herkes bulunduğu yere otursun dedi. Sana demedi ki mescidin içindekiler dedi.
Hı hı.
Tamam ben bu sözü duydum. Ben duydum bitti benim için.
Hı.
Bana kalk diyene kadar ben kalkmam buradan. Şimdi ona diyor ki ya sana demedi. Kardeşim Resulullah bunu dedi. Bitti benim için. Ben bu sözün ötesine gitmem.
Evet.
Bu aşktır. Bu sahabe. Anladın mı? Sen bu sahabede anlayamıyorsan tamam mı?
Hı hı.
Sana tabi'ye göndermiş. Sahabe çocuklarını göndermiş.
Evet.
Onu da anlayamıyorsan tebe-i tabi'ye göndermiş.
Tabii tabii.
Onu da anlayamıyorsan böyle evlat silsileyle gelmiş tam buraya kadar.
Silsile yoluyla gelmiş.
Hatta eğer anlayabilseydik bugün yani anlayamıyoruz.
Şu anki hocalar
Yani tamam belki bazı hocaların meşrebi sana uymuyor olabilir.
yok, yok yani şu anki hocalar hala mesela ta o zamandan bu zamana kadar gelmiş. Hala da hocalar var, devam ediyor yani.
Evet. Bazı hocaların var. Yani şimdi yani Ben atıyorum ben bir şey konuşuyoruz ya böyle.
Hı hı.
Hoca değiliz biz tabii ki.
Tabii.
Ama ne için içindeyiz? İslam'ın içindeyiz. Yaşıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz değil mi? Önce bir kendimiz yaşayacağız.
Evet.
Biz yaşarken görecekler. Sonra da insanlar. Şimdi silsile yolu. Biz birbirimizi anlayamayacağız. Bugün daha yanımızdaki bu işte ehil olmuş, yani kendini bu işe adamış, bu işte terbiye etmiş hocaları, bu işle ilgilenen alimleri veyahut da hafızları, tamam mı?
Hı hı.
Biz onu anlayamıyoruz. Diyorsun ki Kur'an'ı okuyan anlar. Anlamıyorsun. Ya o yüzden anlasaydın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i anlasaydın hadisi inkar etmezdin.
Evet.
Sünneti inkar etmezdin. O yüzden neyiz? Abi aç gözlü olmayacağız. Kanaatkar. Bak bugün ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Kanaatkar olun diyor. Değil mi? Biz eğer kanaatkar olsaydık piyasadaki bu kadar pahalılığı
Yok yani olmaz.
enflasyona, devalüasyona bağlar mıydık?
Olmaz ya abi, insanlar aç gözlü şey.
Enflasyon devalüasyona bağlamazdık. Çünkü ne yapıyoruz? Hep enflasyonu devalüasyona bağlıyoruz.
Evet.
Bu enflasyon devalüasyon değil. Senin benim açgözlü oluşumdan, kanaatkar olmayışımdan hep altımızdaki bir herkesin bir altında bir insan var.
Evet.
O altımızdaki insanı eziyoruz.
Aynen öyle.
Hiç kimse kendi bulunduğu, tamam mı?
Hı hı.
Bulunduğu güçte, imkanda birinin elinden tutup yukarı çıkartmıyor.
Aynen öyle. Ya işte o sistem gerekiyor, onu yapmak lazım. O umarım saat 11 oldu. Var öyle bir tane şey, kim ya birisi babam anlatmıştı, birisi anlatmıştı.
Başladı. 10 dakika ben biter.
Adamın biri benzinlikte çalışıyor. Adam Yahudi. Tamam mı? Bir araba yanaşıyor oraya. Diyor ki sen ne yapıyorsun? Neycisin? Kimlerdensin?
Saçını nasıl tarıyoruz?
Ha?
Saçını nasıl tarıyoruz?
Ha, bu şekilde.
Öne doğru yapıyoruz değil mi? Şu.
Ha, öne doğru ya bir şuradan kenardan ayırıyoruz işte o
Şu hafif böyle. Ayırmadan şöyle.
yukarıdan biraz daha yukarıdan ayırıyoruz. Biraz şu tarafa.
Şöyle.
Yani
Bu taraftan değil mi?
biraz bu tarafa. Şuradan abi ver bana sana zahmet. Ha, şuradan. Aha, buraya böyle atıyoruz.
Tam böyle çizgi gibi değil de.
Ha, yani ha, buraya böyle dağıtıyoruz. Ha, aynen bu şekilde.
Evet tamam.
Bunu bu tarafa atıyorum, bunu bu tarafa atıyorum işte.
Evet tamam anladım işte.
Anlasın. Ya şuradan bir yerden işte sen abi. İlla tam çizgiye şey değil yani.
Yok ben anladım. Sen tam çizgi gibi değil mi?
Ha, bak abi burada.
Evet sen çizgi gibi değil.
Aynen. Neyse araç yanaşıyor. Zengin. İşte sallıyorum Ferrari geldi.
Başlama başlama.
Adamın biri benzinlikte çalışıyor. Tamam mı? Bir tane araç çalışıyor. Geliyor işte yakıt alacak. Araç lüks bir araç böyle falan. Adam zengin yani. Belli, kendi belli ediyor. Diyor ki pompacıya soruyor. Ne yapıyorsun? Necisin? Kimlerdensin? Yani ufak bir sohbet muhabbet. İşte adam Yahudi. Şeyci, pompacı. Tamam mı? Yanaşan da Yahudi. Zengin ya. Yanaşan araba. Lüks sallıyorum. Ferrari'si var adam. Adam şirket sahibi, zengin birisi. Diğeri de pompacı. Ufak bir sohbet muhabbet. Ya diyor ki bir ikisi de gurbette. Ya diyor ki işte böyle böyle pompacılık yapıyorum. Geçimimi sağlamaya çalışıyorum vesaire. Ya diyor sen Yahudi değil misin? Evet Yahudiyim. E ben de Yahudiyim. Sen nasıl burada bu şartlarda çalışıyorsun bir de gurbette yabancıların ülkesinde? İşte diyor ki ne yapalım diyor, ekmek parası işte çalışmam gerekiyor falan. Olmaz diyor. Gel diyor ben senin şirketimi alacağım diyor. Ama diyor bir şartım var. Nedir diyor söyle bana. Diyor ki ben seni yükselteceğim. Zengin edeceğim. Ama sen de başka bir Yahudi bulduğun zaman onu aynı şekilde yapacaksın. Fakir bir Yahudi gördüğün zaman aynısı. Benim sana ne yaptıysam aynısı sen ona yapacaksın. Tamam mı? Tamam. Bu adamı alıyor. İşte şirketinden bilmem ne yapıyor vesaire. Adamı zengin ediyor. Pompacılıktan çıkartıyor adamı. Sonra o adam ne yapıyor? Başka bir fakir Yahudi buluyor. O da onun aynısını yapıyor. Bunlar böyle birbirine destek çıka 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 Yahudileri şey yapmıyorlar.
Fark etmiyorlar.
Yani aynen ufak böyle beyaz yaka tarzı çalışmıyorlar. Herkes hepsi zengin olacak. Hep çalışma yöntemleri bu ama bizde
Çalışmayacak, çalıştıracak.
çalışmayacak çalışacak aynen. O sisteme getirmeye çalışıyorlar. Ve hepsi birbirlerine şey yaptığı için tamam diyor ben Yahudiyim diyor. Ben diyor dinime sadığım diyor. Tamam. Bu bana böyle yaptı. Ben de başka bir Yahudi bulup fakir bir Yahudi bulup ona aynısını yapacağım. Böyle böyle biz kendimizi yükselteceğiz. Bu sistemi yapa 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 adamlar bugünlere geliyorlar. Biz de biraz işte o açgözlülük var. Kanaatkar değiliz. Anladın mı? Ben biraz kazanayım. Sonra biraz daha ben kazanayım. Ama kardeşim kazanması da olur. Aslında Müslümanın özür diliyorum. Müslüman dediğin adam kendinden kısar, kardeşine verir.
Evet.
Halil İbrahim sofrasında olduğu gibi. Kendi malından alır, kardeşine verir. Kardeşine yapar. Ya der benim abim daha evli değildir falan der. O da alır kendi abisine verir. Birbirlerini görmeden birbirlerine verirse Allah da onlara bereket verir. Ama bizde öyle bir şey yok. Ya Müslüman adam izzetli adamdır abi. Müslüman dediğin izzetlidir. İzzet sahibi olduğu için de Allah ona hiçbir zaman Şeysiz bırakmaz. Bereketini verir ona. Allah onu rızıksız bırakmaz. Her canlıya rızkını verir zaten. Ama Müslüman olan izzetli adamdır. Ona verir yani. Dert etmesine gerek yok ama biz ne yapıyoruz?
Olması da zaten o.
Rızkın derdine düşmüşüz. Acaba alabilecek miyim, alamayacak mıyım? Kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım? Ya da nasıl yapacağız falan. Ve birbirimize sahip çıkmıyoruz. Bütün olayımız o.
Şimdi kader noktasında şöyle bir şey vardır. Allah-u Teala sana bir şey yazar değil mi?
Hı hı.
Şimdi mesela şöyle bir kader noktasına insanlar böyle karıştırdığı nokta şu var. Şimdi mesela şey derler ya, iyi bir insan da çalışır, çabalar, hayır.
Hı hı.
Ama nefsine uyar bir kötülüğü arzu eder.
Evet.
Kötülüğü arzu eder, kötülüğü yapar. O zaman kendini hemen geri planda şöyle nefsini bir şekilde mutmain etmeye çalışır. Pişmanlık vardır, tamam mı? Ama der ki kardeşim, yani bahane arar, ya der ki kardeş, ya bunu Allah yaratmadı mı?
Bahane arar kendine.
Demek ki benim kaderimde bu kötülüğü işlemek var. Şimdi biz okuyup da tam manasıyla da yaşamıyoruz.
Evet.
Okumuyoruz da, yani iyi anlayamıyoruz da. Yani Kur'an'ı da anlayamıyoruz tam olarak.
Evet.
Şimdi Allah-u Teala her şeyi yaratmıştır. Ama bazı şeyler vardır. Mesela ben bir kötülük yapmak istediysem ben o niyet etmişimdir. Onu istemişimdir.
Evet.
Allah benim için yaratmıştır. Yani anladın mı?
Aynen öyle.
Ben istediğim için Allahu Teala nefsimle ona yönelmek istedim.
Hı hı.
İrademle onu yapmak istedim. Allahu Teala onu bana yarattı.
Aynen öyle.
Her şeyi yaratan Allah'tır. Ama sen istediğini yaratır. Ama toplumda şöyle bir şey var. Mesela ben bu işi yapıyorum değil mi?
Hı hı.
Bir tane işimde açmışım dükkan. İşimde ilerlemişim. Bir tane daha açmışım. Bir tane derken her ilçeye bir tane 10 tane açmışım örnek veriyorum.
Tamam.
Milletin takdiri ulan helal olsun falan. Ya abi işimizin başındayız derim. Gayret ettim. Ben çok sarf ettim. Onu yaptım, bunu yaptım derim. Değil mi?
Hı hı.
Sonra ne olur? Aksilik olur.
Tık bakıyorsun dükkanlar tek tek kapanıyor.
Enflasyondu, devalüasyondu, koalisyondu, zarttı, zurttu. Ondan sonra baktın iflas ettin dediğin gibi.
Battın, iflas et.
Ya ondan sonra kader. Yani
İyi. Artistik yok.
yaparken artistik yaparken iyi diye, ben şöyleydim, ben böyleydim yaparken iyi diye. İşte burada kanaatsizlik yani anladın mı? Şükür yok. Kanaat yok. O yüzden Allahu Teala bizi belli bir mühlet veriyor.
Hı hı.
Sonra bakıyor bizde bir nane yok.
Hı hı.
Bizden alıyor. Yaptığımızda bundan bize hesap çekileceğiz.
Aynen öyle.
Sonra işte finalde o açgözlümüzün cezasını kanaatkar örümceğin önünde yem olmak.
Aynen öyle.
İşte samimiyetsizlik demek.